Aslı, hayatım ben karakola geçiyorum. Sen de fazla geç kalmadan gel, olur mu?
Tamam aşkım, ben de mutfağı biraz toparlayayım, hemen çıkar gelirim, merak etme.
Baba, babacığım, bugün sizinle birlikte ben de karakola gelebilir miyim? Evde canım çok sıkılıyor.
Bebek polis oğlum, karakolda ne yapacaksın? Ben oraya çalışmaya gidiyorum.
Ne oluyor baba, ne oluyor? Ben de seninle geleyim. Söz veriyorum, çok uslu duyacağım orada.
Oğlum oraya gidince orada da canın sıkılacak. Karakolda oyun oynayacak yer de yok. Ne yapacaksın oralarda?
Ne oluyor anneciğim, ne oluyor? Ben de karakola gitmek istiyorum. Canım sıkılmaz orada.
Tamam o zaman, hadi bakalım, ben de çıkıyordum. Gel benimle.
Oley be oley, yaşasın. Ben de karakola gidiyorum, yuppi.
Aslı aşkım, hadi biz çıkıyoruz, karakola gidiyoruz. Görüşürüz.
Görüşürüz hayatım. Her gün sokaklarda dolaşmaktan çok sıkıldım. Kalacak bir evim bile yok. Arkadaşım yok. Yiyecek alacak param da yok. Şurada biraz dinlensem iyi olacak. Hiç olmazsa biraz yiyecek parası falan toplarım. Bu sayede karnımı doyurabilirim.
Aa, bu da kim ya? Benim gözlerim mi bozuldu? Orada oturan bir kurabiye mi var?
Yok babacığım yok, gözlerin bozulmamış. Yanlış görmüyorsun, bu bir kurabiye.
Bu kurabiye ne yapıyor orada? Dileniyor mu o?
Demek ki karnı aç babacığım. Karnını doyurmak için dileniyor galiba.
Allah rızası için bu kurabiye çocuğa biraz para verin. Karnım çok aç abiler. Ne olur bana yardım edin. Allah rızası için biraz bana para verin ne olur.
Hey, bana bak bakayım sen. Ne yapıyorsun burada? Dileniyor musun?
Evet polis abi, karnım çok aç. Bu şehre yeni geldim. Çok zor durumdayım.
Senin annen baban yok mu? Sen neden onların yanında değilsin ki?
Annem beni çok küçük yaşta terk etmiş polis abi. Babam da uzun zamandır yanıma gelmiyor. Şu an nerede ne yapıyor hiç bilmiyorum.
Anlıyorum seni ama sen daha çok küçüksün. Burada böyle dilenmen hiç doğru değil. Kalacak yerin var mı bakayım senin?
Yok polis abi. Aylardır sokaklarda yaşıyorum. Parklarda yatıyorum geceleri.
Babacığım, bu kurabiye çocuğun duyumuna çok üzüldüm. Onun için bir şey yapamaz mısın?
Dur bakalım bebek polis. Elbette bir şeyler yapmamız lazım. Bu böyle olmaz. Yazık bu çocuğa. Arkadaşlar, bu kurabiye çocuğa bir şekilde yardım etmemiz lazım. Bu konuda sizin de desteğinize ihtiyacım var. Hemen şimdi videoyu beğenin. Her beğeni bu çocuğa yardım olsun. Yorumlara da ben yardım ettim yazın hemen. Tüm yorum yazan arkadaşlara da kalp bırakacağım. Hadi hadi hemen videoyu beğenin ve ben yardım ettim yazın.
Ne düşünüyorsun baba, ne yapacağız? Bu kurabiye çocuğa yardım edeceğiz değil mi?
Tabii ki bebek polis. Biz Minecraft Akademisi ailesi olarak hiç kimseyi zor durumda bırakmayız. Şimdi bizi izleyen arkadaşlara da söyledim. Onlar da videoyu beğenerek bize yardım edecekler. Ben onlara güveniyorum. Gel bakalım evlat sen bizimle. Seni burada bırakamam. Bu şehrin komiseri olarak bu bana yakışmaz. Gidelim de sana kalacak yer bulalım. Karnını doyuralım.
Gerçekten mi polis abi? Gerçekten bana yardım mı edeceksin?
Tabii ki kurabiye. Babam bu şeyde kimseyi zor durumda bırakmaz. O herkese yardım eder. Benim babam çok iyi kalplidir. Sana da yardım edecek, merak etme.
Komiserim hoş geldiniz. Ha? Aman Allah'ım, o yanınızdaki ne komiserim? Kurabiye mi o?
Evet Salih, neden bu kadar şaşırdın ki? Yolda dilenirken buldum. Ben de yardım etmek için yanıma aldım.
Ama komiserim bu kurabiye canlı yürüyor baksanıza. Bu size normal mi geldi?
Ah Salih ah, bu şehirde neler canlandı bir hatırlasana. Tuvaletler bile canlandı Salih, tuvaletler. Sen bu kurabiyeye mi şaşırıyorsun?
Haklısınız aslında komiserim. Siz de doğru söylüyorsunuz.
Hadi Salih hadi, lafa tutma beni daha fazla. Daha gidip bu ufaklığın karnını doyuracağım. Ona kalacak yer bulacağım. İşimiz çok anlayacağın. Oyalama beni.
Tamam komiserim, affedersiniz.
Hadi çocuklar bize çıkalım. Bugün kurabiye çocuk için yapacak çok işimiz var.
Kerem komiserim, Kerem komiserim nereye gidiyorsunuz?
Zengin abi bundan sana ne? Adam nereye gidiyorsa gider, sana mı soracak?
Fakir, zengin, hayır olsun sabahın bu saatinde sizin sokakta ne işiniz var?
O ne demek şimdi Kerem komiserim? Bizim sokağa çıkma yasağımız mı var?
Hayır zengin, hayır da siz genelde bu saatte uykuda olurdunuz. Sabahın bu saatinde pek dışarı çıkmazdınız.
Artık tembellik yapmayı bıraktık komiserim. Bundan sonra öğlene kadar yatmak yok. Sabah erkenden kalkıp günü doya doya yaşayacağız.
Komiserim, bu sizin yanınızdaki kurabiye mi o? Yürüyen bir kurabiye ile mi dolaşıyorsun sokaklarda?
Evet zengin, ne var bunda? Daha önce hiç yürüyen ve konuşan bir kurabiye görmedin mi?
Bu kurabiye bile konuşuyor mu komiserim? Siz neler söylüyorsunuz?
Tabii arkadaşlar, bu kurabiye bir çocuk. Hem yürüyor hem de konuşuyor. Kurabiye, hadi amcanlara da göster bakalım nasıl konuştuğunu. Selamlar da görsünler onlar da.
Merhaba amcalar. Ben kurabiye çocuk.
Allah, bu konuşuyor.
Evet abi evet, konuşan bir kurabiye bu. Şeytan girmiş bunun içine, kaç abi kaç. Bizi de çarpacak şimdi, kaç.
Hey çocuklar, nereye kaçıyorsunuz ya? Ne şeytan girmesi, ne çarpılması?
Baksana kurabiye. Kocaman adamlar sen konuşuyorsun diye nasıl da korktular.
Ben çok korkunç biriyim bebek polis. Neden herkes benden korkuyor?
Hayır, tabii ki de korkunç değilsin. Hatta sen çok şekerli ve sevimlisin. İnan bana.
Galiba doğru söylüyorsun bebek polis. Öyle olsaydım senin baban da benden korkardı değil mi? Sen neden korkmuyorsun Kerem amca benden?
Hayır evlat, tabii ki de korkmuyorum. Senden neden korkayım ki?
Peki o adamlar neden benden korktular? Neden benden kaçtılar ki?
Eee kurabiye. Sonuçta zengin ve fakir abiler de her gün konuşan ve yürüyen bir kurabiye görmüyorlar.
Bebek polis haklı kurabiye. Sen boş ver onları. Takma kafana. Sen hiç korkulacak birisi değilsin. Güven bana.
Kerem, aşkım zengin ve fakir neden kaçıyorlar öyle? Şeytan görmüş gibilerdi. Arkalarından seslendim, beni duymadılar bile.
Aman hayatım, zenginle fakir işte, tanımıyor musun onları? Her şeyden korkuyorlar biliyorsun.
Anneciğim, zengin ve fakir amca bu kurabiyeden korkup kaçtılar. Ama neden korktular anlam veremedim.
Kurabiye mi? Bu kurabiye neden sizin yanınızda ki? Yoksa sizin karnınız mı acıktı?
Yok hayatım, karnımız falan acıkmadı. Hem biz bu kurabiyeyi yemek için yanımızda dolaştırmıyoruz ki.
Neden o zaman yanınızda bir kurabiye taşıyorsunuz ki siz?
Anneciğim, bu kurabiye aslında...
Merhaba Aslı komiserim, ben kurabiye çocuk. Hı? Bu, bu kurabiye konuştu mu? Bana selam mı verdi bu kurabiye şimdi? Neler oluyor burada? Sen yine ne işler çeviriyorsun?
Aslı aşkım, bu kurabiye çocuk sokaklarda kalıyormuş. Anne babası da yok zaten. Dilenirken bulduk biz bunu bebek polisle. Ona yardım etmek için de yanımıza aldık.
Babamı tanıyorsun anneciğim. O çok merhametli değil. Bu yüzden kurabiye çocuğa yardım etmek istedi.
Bilmez miyim? Bu şehirde yardım etmediği kimse kalmadı babanın. Tuvalete bile yardım etmişti benim kocam.
Aslı aşkım, bu kadar iyi birisi olduğum için kurabiye çocuğa da yardım etmek istedim. Ben de düşündüm taşındım, kurabiye çocuğu evlat edinmeye karar verdim.
Ne? Babacığım sen ciddi misin? Bu süper bir haber ya.
Gerçekten mi Kerem amca? Sen şimdi beni evlat mı edindin? Artık benim de bir evim mi olacak?
Evet kurabiye çocuk, doğru duydun. Seni evlat edinmeye karar verdim. Bebek polis ve sen çok iyi anlaştınız. Bundan sonra birbirinize arkadaşlık edersiniz.
Ay bana bir şeyler oluyor. Başım dönüyor. Evlat mı ediniyorsun Kerem? Bayılıyorum galiba.
Aa oğlum bak, annen yine bayıldı. Ben annene ne zaman güzel bir haber versem dayanamaz. Sevincinden bayılır. Bak şimdi de bayıldı.
Babacığım annem bence sevinçli bir haber aldığı için bayılmadı. Şoka giydiği için bayıldı.
Neyse canım, hadi biz de eve geçelim. Annen de artık ayılınca kalkar evine gelir.
Canım arkadaşlarım, bir önceki videomuza yorum yazan arkadaşlarımın isimlerini okuyorum. Suat, Yasemin, Serpil Yüce, Berat Mustafa, Çiçek Bayrak, Defne Yar, Miray Olcay, Ömer Eyyam, Bünyamin Çiftçi, Yılmaz Abbas, Kardelen Kuş. Canım arkadaşlarım, eğer siz de videolarda isminizin okunmasını istiyorsanız videoyu hemen şimdi beğenip videoyu yorum yazın. Hadi hadi bekliyorum.